Merhaba sevgili güzel ailem. Ben yorumcu Firuze. Bugün 16 Şubat. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Bugün sizler için duru görü su bakımı yapacağım. Suya ve sezgilerime yansıyanları sizler için olumlu olumsuz aktaracağım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun ve evet, şöyle de çok az bir defne yaprağıyla da tütsü yapacağım ki inşallah tüm kötü enerjilerden arınalım diyerekten, şifalanalım diyerekten inşallah kurşun da dökeceğim sizlere yarın. Mis gibi defne yaprağı kokuyor ve zeytin yaprağı çok iyidir sevgili arkadaşlar. Tavsiye ederim sizlere. Evinizde muhakkak ki yakın, kötü enerji, kötü gözlere karşı bakın şöyle birazcık dumanını 3 kere şöyle başınızdan çevirdiğinizde üzerlik tohumuyla beraber de tütsü yapabilirsiniz. Evet, <clears throat> neyse bakalım şimdi. Ben tütsüleri yaptım ve derin bir nefes aldım ve güzel enerjilerimi suya yansıyan gördüklerimi de sizlere anlatacağım. Bu su bakımını kim dinliyorsa ona özel olsun diyorum. Göz aydınlıklarınız yansıyor sevgili arkadaşım. İki tane göz aydınlığınız var. Hayatınızda sizi dualarla koruyan iki, ama ikisi de bayan olduğunu görüyorum. Biri kapalı, bir de böyle kumral bir kişi var yanınızda. Dualar var üzerinizde. Bakın, duygusal hayatınız, iş hayatınızda korunduğunuzu görüyorum ve sizin de kendiniz adına tesbihatlarınız, dualarınız var ise sizi ruhen ve psikolojik olarak güçlü kılmaya başlayacak. Çok dualarınız var, göz aydınlıklarınız var. İnşallah hayatında o kadar belirsizlikler yansıyor ki su bakımına. Çok belirsizlikler var. Yani terse giden, hayatını bir kilit noktasında ciddi bir stres yaşadığını ama her şeye rağmen güçlü bir şekilde ayakta kaldığını görüyorum. Toparlanmalar başlayacak. Aslında şu an sen de bir bekleme sürecindesin. Mart, Nisan'a kadar kendine bazı böyle bir şey vermişsin, zaman vermişsin ve bu zamanlar içerisinde bazen ruh halin, düşüncelerin çok değişiyor. Ama Mart ve Nisan senin asıl dönüşüm noktan olacak sevgili arkadaşım. Sadece biraz ekonomi ve para yönünde kitlenmeler olmuş ama bunlar açılmaya başlayacak.
Aşk hayatınızla ilgili dileğiniz var ise şu anda kabul olma sürecine girmiş. Bakın çünkü çok dualar yansıyor su bakımında. Kargaşalar hep hayatınızda devam etmiş. <clears throat> Kargaşalar hep hayatınızda devam etmiş. Ve bir süredir daha devam edeceğini görüyorum. Ve o kadar çok çaba gösteriyorsun ki. Ailen olsun, eşin olsun, sevdiğin olsun, işin olsun, çevrene, dostuna, kardeşine bilemiyorum ama seni hep böyle bir çaba içerisinde, hep bir koşturmaca içerisinde görüyorum. Bazen kendinle kaldığında da çok ağladığını, gözyaşları akıttığını görüyorum suda. Ve diyorsun ki ne zaman ben mutlu olacağım? Ne zaman ben iyi olacağım? Ne zaman ben eski gücüme kavuşacağım? Yani çabaların eğer aile olmak yönündeyse, yuva kurmak yönündeyse, artık çevrende yaşın geldi, yuvanı kur, bir aile ol gibi bir aşk ve muhabbet yönündeyse duaların ve bu o kadar çabanın, emeğinin karşılığını alacaksın sevgili arkadaşım. Sadece birazcık daha beklemen gerektiğini yansıtıyor su bana. Biraz daha beklemen gerektiğini yansıtıyor. Emeğin hakkını istiyorsun sen. Hani <clears throat> karşındakine bazen baktığında sanki borç para istermişiz gibi ya da sadaka istermişiz gibi. Böyle bir iki büklüm olduğunu görüyorum. Bazen böyle bir elin kolun bağlı olduğunu görüyorum. Bu eşin olur, sevgilin olur bilemiyorum ama sen sadece emeğinin hakkını istiyorsun. İstemiyorsun ki başka bir şey. Yani onunla geçen aylarına, geçen yıllarına üzüldüğünü, gözyaşı akıttığını görüyorum. Bir zorakilik bir durum var hayatında. Yani hani şöyle bir tabir vardır. Bugün uyandım, yemek yemek için yiyeyim ya da yürümek için yürüyeyim. Öyle bir modun, öyle bir enerjin düşmüş ki ama yeniden kalkıyorsun sevgili arkadaşım. Çünkü yeniden ayağa kalkıyorsun. Biraz kaos, biraz karma enerjiler var ki bu da zaten atalarınızdan gelen bazı karma enerjiler sizi çok kitlemiş ve uzun uzun düşündüğün, kararlar alman gerektiğin ve adımlar atman gerektiğin durumların da var. Biraz ikilemler, biraz çelişkide kalmışsın ama şu geçen yıllarına bakıyorsun, geçen zamanlarına bakıyorsun. Çocukluğumda bile gülmedim ki şimdi mi güleceğim? Kocadan mı güleceğim ya da sevdiğimden mi ya da ailemden mi bilemiyorum ama bir iki gündür böyle bir ruh halinde, enerjinde bir düşüklük görüyorum. Baş ağrıların, göz bebeklerine kadar vuran sancılar görüyorum. Ve şu an kalbinle mantık arasında gitgeller yaptığınızı görüyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim gibi birkaç ikilemlerin var.
Tam duygularını kontrol altına alan bir arkadaşım. Tam böyle ben iyiyim diyorsun ve ya karşı taraftan bir hamle, bir haber mi geliyor ya da onun bir resmini ya da onun bir sosyal medyada bir paylaşımını mı görüyorsun? Bir sinirlenme yaşıyorsun, bir hırçınlanma yaşıyorsun. Tam yeni bir sayfa açacaksın. Yeni insanlar girmek için gözlerine bakan ve seni tanımak adına merak edenler de var ama sen biraz geçmiş enerjisinde bir tutuklu kalmışsın. Çünkü geçmişin travması zihninde çok meşgul ve şu an içini kemiren, içine kurt düşen durumlar olduğunu görüyorum. Sinirlisin, gerginsin ama tam yeni sayfa açacaksın, tam geçmişi kapatacakken bir anda bazı durumlar onunla olan ya da o an o aklına geliyor ve büyük bir sıkıntıya giriyorsun. Yani bir çukurun ortasındasın sevgili arkadaşım. Çünkü kolektif bakıyoruz, bireysel değil. Tam bir çukurun ortasındasın ve kendini içine çok hapsetmişsin. Ve bu ilişkiyle ilgili olsa gerek, aileyle ilgili olsa gerek bir karar vermen gerekiyor. Ve seni isteyenlerin var. Göz ardı ediyorsun, sen istemiyorsun. Bir tutukluk enerjisi yansıyor suya bana ama yeni bir ilişkiye bile karar veremiyorsun. Evlenmiş, ayrılmış olabilirsin. Yükümlülüğün, <clears throat> sorumluluğun çok ağır ve şu an yürek acısı, yüreğinde bir sızı var. Nefes alışverişte, konuşmalarında, artık kendini anlatmalarda yorulduğunu görüyorum. Ama bu kaostan çıkacaksın sevgili arkadaşım. Ve içindeki netliği bulursan, içindeki kararları da net bir şekilde verirsen bu kaostan kurtuluyorsun. Ama ben istiyorum geçmişteki gelsin. Çünkü benim bir intikam almam ya da benim bir konuşma yapmam, benim bir şeyleri çözmem gerekiyor. Çünkü ben hazmedemiyorum diyorsun ve bir konuştuğun üç kişi de var yanında, anlatıyorsun, anlatıyorsun ama içinde netliği bulamıyorsun. Kararlarını verirsen kaostan çıkıyorsun. Bu insan bazen sen eşin olabilir bilemiyorum. Belki de aynı evi paylaşıp da huzursuz olanlar da var aramızda. Ve bazen onun boğazını sıkasın geliyor. Yani böyle tırnakların çıkmış bir sinir, bir öfke var. Ama bu bazen de bağrına, hani yüreğine onu sokasın, basasın geliyor. Bazen de boğazını sıkasın geliyor. Ama çok tedirginsin. Gelecekle ilgili tedirginliklerinizin olduğunu görüyorum. Bu kişi geçmişin bedelini ödeyerek gelecek sevgili arkadaşım. Bu kişi geçmişin bedelini ödeyerek gelecek. Eğer ki geçmişte beklediğiniz varsa gelecek. Bedeller ödeyerek gelecek. Ama ben geldiği zaman bedel ödeteceğim diyorsan da bedel ödeteceksin. Evet, gelecekle ilgili bazı kararlar var. Bazı bilgi edinmen gereken konular, biraz araştırma yapman gereken bir sürece giriyorsun. Tedirginsin ama bu tedirginlik seni çok fazla kitlemeyecek sevgili arkadaşım.
Çok fazla kitlemeyecek. Zihnin biraz karışmış. Aileyle sorunlarınız var. Aile arasında çözemediğiniz ve ikileme düştüğünüz ve evlatla, eşle birbirinize bazen böyle zıt düştüğünüz noktalar görüyorum. Bu nokta nerede başlıyor biliyor musunuz açıkçası? 6 rakamı suya çok net yansıyor. Yani bu 6 hafta veya da 6 yıldır mı devam ediyor? Bir şeyler var burada. Bir zıtlaşma var. Yani evlilik yıldızlarınız birbirinize zıt geliyor olabilir. Aşırı nazar almış olabilirsiniz ama bir esmer tenlerde bir kişinin de kötü enerjisini görüyorum. Sizi birbirinize düşürdüğünü görüyorum. Hane içerisinde kayıplar var. Bakın ciddi kayıplar var. Ekonomi yönde, maddi yönde çabalıyoruz, emek veriyoruz, okuyoruz, uğraşıyoruz ama bir türlü olmuyor diyorsun. Ama biraz kendini umutsuzluklarla kapattığını da hissediyorum sevgili arkadaşım. Açılmalar olacak ama vadeler çıkıyor önüme. Yani böyle bir çok uzun zaman değil ama bu 2021 sana iyi gelecek. Senin adında H var, U harfi var, bir de B harfi var. Adında ve soy isminde de olabilir. M harfi de yansıyor. Ve su grubu ve toprak grubu olduğunu hissediyorum. Ve açılmalar olacak, toparlanmalar olacak. 2021'de hane içerisinde bazı kararlar gayrimenkulle ilgili, alım satımla ilgili, yer değişikliğiyle ilgili bir anda kararlarınızın arkasında duracaksınız ve durduğunuz kararlarda da pişman olmayacağınızı görüyorum. Evladınıza çok büyük müjdeli bir haber geliyor. Devletle ilgili bir haber geliyor. Evladınız uzun bir yola gidecek ve şu an bağlantı olduğu noktalarda biraz aksilikler yaşadığını görüyorum. Hayır, benim evladım yok. Belki de sevgilin, belki de erkek kardeşin, belki de kız kardeşin, bilemiyorum ama bir bağlantılar, bir iletişimler ama tıkanmış olduğu ama büyük de bir hedeflerinin olduğunu görüyorum suda. Ama bu hedeflerinizin yolları açılıyor. Biraz tedirgin, çevresi çok kafasını karıştırmış. Aslında bu eğitim olabilir, kendi hayatıyla ilgili olabilir. Verecek kararlarda bir hep akış ötelemesi, birazcık sekteye uğradığını görüyorum ama toparlanmalar olacak. 48 rakamı suya çok net yansıyor. 48 gün içerisinde bir uçakla seyahati de gözüküyor ayrıyetten. Evet. Şu an aile sorunu, sevdiğinle aile sorunu yaşayıp da ve eşinle de aile sorunu yaşıyorsanız bakın karşılıklı bir kriz var. Karşılıklı bir kriz var. Zihni çok karışık ve özlem dolu bir geçmişin var. Yani çok özlüyorsun ama bir mahkeme sürecindesiniz. Biraz kayıplar olmuş, biraz arada rivah sokanlarınız çok olmuş. Biri kumral tenlerde ama yuvarlak böyle Suratı hafif, nasıl diyeyim size, yuvarlak ama göz kapakları düşük bir bayan enerjisi yansıyor ve bu bayan enerjisi çok kitliyor sizin hanenizde, eşinizle, yani vereceğiniz kararlarla ilgili böyle bir kötü, böyle bir hep şey gibiler, saldırganlar, sürekli saldırıyorlar. Yani ağzınızla kuş da tutsanız bir türlü yaranamadığınızı görüyorum. Ama artık siz kimseye yaranmak istemiyorsunuz. Zaten bir toparlanma, bir kararlar çıkıyor karşımıza. Mahkeme sürecinde olanlar, mahkeme, bakın büyük bir mahkeme, üst mahkemeye kadar gelmiş bir dava görüyorum. Bu davanın çözüleceğini görüyorum ve 28 gün yansıyor bana. Belki de 2 hafta veya da 8 hafta içerisinde de olabilir, bilemiyorum ama 28 size neyi hatırlatır bilemiyorum ama bu 28 gün içerisinde bir çözüm, bir gelişme var mahkemenizle ilgili. Kariyer görüyorum, hedeflerinizi görüyorum. Bakın yoğunlaşacağınızı görüyorum. Projeler, imzalar sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Aktif bir sürece giriyorsunuz. Çünkü yıldız çok aşırı düşmüş ve burada bir kendinle ilgili. Bakın sürekli şu avuç içlerimiz, bileklerimizde böyle bir yanma, bir kasılma, hatta sol ayakta bir çekmeye kadar geliyor. Bir sıkıntı var sende ama senin odağın, hedefin, kariyerin, işin, paran ve sen aslında sözü dinlenen birisin. Ve sen sözü dinlenen bir insansın ama bazen detaylara mı çok takılıyorsun? Çözülmesi gereken bir sorun var. Bu iş yerinle ilgili. Bakın iş yerinde bir tatsızlık daha önce yaşanmış, size bir hatalar yapılmış, haksız yere işinizden uzaklaştırılma, belki de farklı bir şeyler yaşanmış ama bu problemler çözüleceğini görüyorum. 17 güne kadar işle ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşım bir haber alacak, rahatlamalar olacak. Ama bu rahatlamalar olurken, iyi imzalar atarken, güzel haberler alırken lütfen kendi niyetinizi başkalarına anlatmayın. Yani sizin her zaman kale içten yıkılır arkadaşlar. Bilir misiniz? Osmanlı da böyleydi. Sizin çevrenizde hasetler var, fesatlar var. Yani böyle kabarık saçlı, kabarık saçlı bir bayan nazarı var. Bu bayan nazarına dikkat edin. K harfi, U harfi ve Ö harfi var. Adında ve soyadında olabilir. Evet, gereken problemler çözülüyor. 17 güne kadar rahat ve güzel haberler geliyor ama nazara göze gelebilirsin. Çekemeyen kaprisli bir gizli düşmanınız yansıyor. Çok fazla kurnaz bunlar. Sıra sıra sıkıntılar var ama bu sıkıntılar iki kişinin gücüyle beraber el ele verecek, çözecek olduğunuzu görüyorum. Mutluluk yansıyor suya. Zorlu dönemleri geride bırakacağınızı görüyorum. H harfiyle başlayan arkadaşlarım Hülya, Hasan, Hale. Bakın size 4 vakit içerisinde çok güzel bir telefon haberi geliyor. Ve E harfi Erhan, Bakın Erhan, Ezgi, Erol, bakın E ile başlayanlara 8 vakitli içerisinde çok güzel bir iş haberi geliyor. Yani niyetin her neyse 8 vakit içerisinde desem çok doğru olacak. Evet, biriyle bakın bir adım atılacağını görüyorum bu gelecekle ilgili. Ve geçmişi bırakacaksınız. Bu kişide D harfi var, İ harfi var, bir de Y harfi var sevgili arkadaşım. Yeniden bir doğuş gösteriyor su bakımı bana. Yükseliş ve ciddi bir boyut bu gelecekle ilgili. Ama şöyle de bir durum var. Yalnız olan arkadaşlarım, size bakan gözler var. Bir kararsızlık yaşayabilirsiniz bu yakın dönem. Biraz yıldızın düştüğünden de kaynaklı olabilir ama sana bakan gözler çok aydınlık ve berrak. Yani seni isteyenler, seninle iletişimde olmak isteyenler çok cazibeli ve yürürken çok güzel bir enerjin var ama birkaç gündür bu enerjin düşmüş. Evet, güzel tanışma olacak. İşle alakalı gerginlik, gergin bir ortam sizi bekliyor olabilir ya da gergin bir ortamdaysanız belki mesleğinizin dışında bir işle veya da birkaç insanla uğraşıyorsanız ama hak etmediğiniz konular var. Bakın hem işinizle hem de insanlarla ilgili hak etmediğiniz konular var. Akrabalarınızla ilgili bir miras, bir mal, mülk, uzun yıllardır devam eden bir mahkeme var. Bunlarda bir aydınlanma ama bir kem göz yansıyor arkadaşlar. Kem göz. Yani bir nazar yedi büyüye bedeldir. Bakın çekemeyen iki kişi, bunlar iş yerinde grup olduklarını görüyorum. Ağzı gevşek. Dikkat edin. Ben çalışmıyorum, ben ev hayatındayım diyorsanız da iki kişi, bunlar gruplar, çekemiyorlar, laf, söz, dedikodu, birine sır verdiyseniz dikkat edin. Biri sizi sıkıştırıp özel hayatınızla ilgili <clears throat> bir şeyler merak edip sorular sormak isteyebilir, köşeye sıkıştırabilirler. Şu anki konuşmanız bakın sizi biraz strese sokabilir ama bunların merakları giderilmesi lazım diyorsun içten içe ama sen onlara istediklerini vermeyeceksin. Evet, şu anki kariyer konumunuzda, iş konumunuzda bakın bir yükseliş görüyorum bu 2 aya kadar. Aslında 2 aya kadar harika bir değişim olacak sevgili arkadaşım. Özel hayatın, iş hayatın, genel hayatın, geçmişinle yüzleşmeler, hesaplaşmalar, bir anda bir celsede boşanmaya karar verip arkasında duran arkadaşım bile korkma. Çünkü gaybı Allah bilir, Resulü bilir. Bizler sadece duru görü yorum yapan insanlarız ama korkun neyse, kaygın her neyse inan korktuğun kadar olmayacak. Çünkü senin yolunda 4 tane niyetin var ve 4 niyetinin de sadece oluşum süreçleri var. Yani tuttuğun niyetler inşallah kabul olacak. Çok güzel bir göz aydınlıkları ve anahtarlar da görüyorum. Evet, üzerinizdeki o kara bulutlar dağılacak ama hanede sürekli bir tartışma, sürekli bir tartışma. Yani Evladınız olabilir, kardeşin olabilir ama birbirinizi böyle soğuk, farklı bir surette itici olarak gördüğünüz yansıyor suya. Bakın sanki diğerinin bazen hal ve hareketleri size çok dokunuyor. Ama bu kişinin yani üzerinde farklı bir enerji var. Ben şimdi buradan musallat diyeceğim. Ya deme musallat ama diyeceğim musallat var üzerinde. Çünkü o sinirlendiğinde, çok hırçın olduğunda bir anda içinden dört tane bir Özlem ya da bir Ercan ya da bir Mehmet çıkıyormuş gibi bir his oluyor. Sonradan da yaptıklarından da pişman olan bir enerji görüyorum. Bu arkadaşımız kendini lütfen okumaya alsın ki okuttuğunu da hissediyorum. İşlemler var, işlemler yaptığını, yaptırdığını da görüyorum. Şifalanmalar olacak. Bu 3-4 gün içerisinde ciddi bir gelişme yaşanacak sevgili arkadaşlar. Bu gelişme size iyi gelecek. Beklediğiniz niyetinizle ilgili olduğu suya yansıyor. Şöyle de bir gösterelim. Bakın burada suyun enerjisi çok hareketliydi. İnşallah her şey gönlünüzce olsun, güzel haberleriniz olsun. İş kapılarınız, nasip ve kısmet kapılarınız açılmaya başlıyor. 3-4 gün önceki görüşme olumsuz geçmiş. Bir gözyaşı, bir sitem, böyle bir gerginlik enerjisi görüyorum. Ama toparlanmalar 10 güne kadar başlıyor sevgili arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Video izledikten sonra beğeni butonuna basın. Beni desteklerseniz de sevinirim. Yüklediğim kurşun videolarını lütfen izleyin. İnanın çok şifalanacaksınız. Sizleri çok seviyorum.